İki Müslümanın birbirini öldürmesinin fetvası nedir sizce? Bir söyleyin bak.
Ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki bir nefse karşılık olmadıkça her kim ki bir Müslümanı kasten öldürürse onun yeri ebedi cehennemdir.
Öldürülenin Öldürülenin suçu yok mu?
Efendim? Öldürülenin suçu yok. Allahu Teala diyor ki bir nefse karşılık olmadıkça, yani eğer öldüren olmaksızın eğer öldürülmüşse, bir Müslüman suçsuz yere öldürülmüşse öldüren Müslümanın yeri ebedi cehennemdir.
Suçu olmaksızın diyor. Orada hem biz nefse cana karşılık veya biz terör olayı, yani orada öldürülme
Suçsuz yere öldürmüşler şu. Yani bir suçun olması lazım. Ölümü hak eden bir suçun. Mesela ne olabilir? Bir, sizden birisini öldürmüş olabilir.
Hocam şunu demek istiyorum.
Efendim.
Madem bu kadar derin, Hazreti Ali ile Muaviye niye birbirini öldürdü? Ben bunu soruyorum. Mesele bu yani.
Bu soruyu bizim size sorma hakkımız var gibi geliyor ama. O soruyu siz
Neden? Bize aynı taraf değil mi sonuçta? Bir zaman aynı taraf değil mi? Aynı.
İşte biz de diyoruz ki niye bunlar savaşıyor?
Birbirine silah çekiyorsa, birbirini öldürüyorsa ikisi de suçludur o zaman.
Doğru.
İkisi de kaynaklarına göre böyle değil ama ben bu şekilde söylüyorum.
Şimdi ikisi de suçludur derken niye ikisi de suçlu olsun, biri suçlu olması?
İkisi de Müslüman ya, o yüzden.
İkisi de Müslüman. Müslüman biri ihanet Şimdi bakın işte öyle kötü bir din bize verildi ki Muaviye'nin kutsallığına gölge düşürülmemesi için Ali'nin kutsallığına gölge düşürülebilirin kapısı açıldı.
Olması gerekiyor.
Oysa Ali hakkındaki rivayetleri oturun ehli sünnet ve cemaatin kaynaklarında okuyun. Ali ile Muaviye'nin ikisinin aynı kefeye koyulabileceğine hükmediyorsanız Sıffin Savaşı'nda ikisinin de suçluluğuna hükmedebilirsiniz. Yok, okuduğumuz rivayetlerde Ali ile Muaviye'yi aynı kefeye koyamazsa vicdanınız, o zaman suçluyu bir kişi görürsünüz.
Ben şimdi hocam bir de aynen olarak görüyorum hocam.
Efendim?
Mesele bu.
İkisi de Müslümansa niye savaştılar?
Ben de onu soruyorum işte size.
Size ben soruyorum bu soruyu. Niye savaştılar?
Şimdi öldürdü diyelim. Kılıcını çekti. Karşısındakini öldürdü. O Müslüman. Ama bir sebep var ortada.
Ne sebebi var?
İşte bir şey var. Tarla mevzusu veya bugüne göre bunun gibi bir şey var.
Bana siz Kur'an'da bir tane hüküm gösterin ki Müslüman kanını caiz kılsın.
Bilmiyorum, ben bu meseleyi anlayamadım.
Kur'an'dan bir tane bana hüküm gösterin.
Hocam şu ayeti kerimeyle bütünleştirelim aklımda.
Ben biliyorum, Hucurat Suresini okuyacaksınız. Ve in daifetani minel mu'minine iqtetelu fe aslihu beynehuma.
Evet.
Öyle mi?
Evet hocam. Şimdi bu ayeti kerimede iki Müslüman topluluktan Mümin topluluk.
Mümin topluluk ancak. Evet, çok güzel.
Şimdi bir emre itaat.
Emredilmiş ve bir imam çerçevesinde organizasyon, ümmet birliği söz konusu olduğu zaman
Aralarını bunun emri kime veriliyor?
evet, o baş, O baş iki mümin topluluğun zaten mümin olabilmesi için böyle bir halifenin, imamın emri altında, buyruğu altında olması icap ediyor.
Başa veriliyor.
Ve orada iki topluluktaki bu savaş halleri üçüncü bir topluluğu, Müslüman, mümin kimliğine sahip topluluğu aralarını düzeltmelerini, barışı sağlamalarını Allahü Teala söylüyor. Eğer kim itiraz ederse,
Bu ara bulma ameliyesine rağmen kim tecavüze devam ederse ötekilerinin yanında bunlara karşı Cephe tekleşti değil mi?
savaşın.
Sayın hocam, ben bu itiraz ediyorum. Özür dilerim efendim. Kabul ki Muaviye tarafı bir taraf değildir hocam burada.
O da
Yani doğru düşünüyorum mu? Taraf değildir Muaviye tarafı.
Muaviye nedir?
Taraf değildir hocam. Yani sanki ikisini eşit kefeye koyduk. Yani diğer tarafta da bir imam var sanki. İmam Ali'nin karşısında imam var. Evet ya sanki hayır, halife kim seçmiş ki halife bir savaş söz konusu olsun? Bir isyan söz konusu yani.
İsyanı yapan kim?
Ya Muaviye'dir isyanı yapan.
Dolayısıyla savaş
Ya abi da iki savaş durumu Müslümanlar arasında ıslah edelim. Bu da geçerli değil mi?
Ya şimdi orayı işleyeceğim belki. İzin verirseniz ben şimdi o ayete geleyim ben.
Ben başka bu ayetle başka şey.
Estağfirullah. Şimdi yok Şükrü Hocam izin verirseniz ben devam edeceğim. Şimdi bir, bazı ayin kardeşlerimiz bu ayeti delil getirerek diyorlar ki iki mümin topluluğun birbiriyle savaşması caizdir. Tamam. Burası doğru mudur? Doğru değil.
Ayetten bu çıkmaz mı?
Çıkmaz. Çok güzel. Niye? Vessâriku vessârikatu fektâ'u eydihum. İçinizden erkek ve kadınlardan birisi hırsızlık yaptığı zaman onların elini kesin. Burada Allah hırsızlığa cevaz vermiyor. Burada Allah kullarının durumunu biliyor. İman ettiği halde, mümin olduğu halde bir insan nefsine uyup ne yapabilir? Hırsızlık yapabilir. Mümkünle cevaz ayrı şeylerdir. Bu ayet de ona benzer. Fe in daifetani minel mu'minûne iqtetelû, iki mümin topluluk birbiriyle savaşırsa bu mümkünden bir şey. Böyle bir şey olursa Allah-u Teala olursaya geliyor şimdi. Fe aslihu beynehuma. Onların arasını bulun. Kim bulacak onların arasını? Şükrü Hocam dedi ki üçüncü bir grup, üçüncü bir grubu ara bulma kabiliyeti yoktur.
Devamından anlıyoruz ki onların arasını bulundan sonra fe in begat ihtâguma alel uhra, onların içerisinden biri bağ ederse, taşkınlık ederse Allah'ın emri gelinceye kadar ötekilere vurur. Dolayısıyla arasını bulun emri Allah'ın emrinin mistakı olması lazım. O ara bulucu öyle birisi ki o bir yere taraf olduğu zaman orada Allah'ın emri var demektir. Çünkü diyor ki Allah'ın emrine gelinceye kadar onlara vurun. Dolayısıyla onların arasını bulun emri somut bir makamı icbar eder.
İşte tam burada hocam şey deniyor.
Şimdi gelen şeye sıfırına.
Makamı gasp edildiği zaman Allah ve Resul
Lünün emrinin tecelligahı olmaz.
rağmen ve savaşılması gerekir ama Hazreti Ali Ebu Bekir döneminde, Ömer döneminde, Osman döneminde böyle bir savaşa yeltenmiyor. Halifeliği döneminde hocamın dediği gibi bir isyana karşı bastırmaya dönük bir çarpışma var. Şimdi burada
Ben dediğinizi anladım hocam. Evet. İstersen şu Muaviye bastırıp bitirsene. Şimdi bu Sıffin'de el sünnet vel cemaatin ilim çerçevesinde konuşuyoruz. Meşru halife kim?
Hazreti Ali.
Ali. Ehli sünnet vel cemaatin siyasi fıkıh çerçevesinde konuşuyoruz. Meşru bir halife varken ikinci bir hilafet iddiasında bulunan hükmü nedir?
Ölümdür.
Bağidir. Bağinin katli caizdir? Caiz. Dolayısıyla Sıffin'de bir problem yoktur. Ali haklıdır, Muaviye haksızdır. İslam'ın burada problemi yoktur. Bu konuda anlaşıyor muyuz İslam?
Çok bir baktı değerlendir.
Efendim?
Orada problem yok yani. Yani Hazreti Ayşe kanı geliyor lazım.
Şimdi gelelim Şükrü Hocam sorusuna. Niye Muaviye'nin karşısına çıkan Ali, Ebu Bekir'in karşısına çıkan? Güzel bir soru değil mi? Güzel bir soru. Burada da imameti anlamak gerekiyor. Biz imamı hep siyasal otorite olarak anladık ya. Problem oradan geliyor. İmam demek, Kur'an-ı Kerim'in çerçevelediği imam demek siyasal otorite demek değil. Siyasal otorite onun temsil ettiği şeylerin içinden bir parça. O bütünsel anlamda dinden sorumludur. Dini korumakla yükümlüdür. Aynı zamanda siyasal otorite de onun makamının cüzlerinden bir cüzdür.
O cüzün tahakkuku ise ona itaat etmeleriyle emrolunan ümmetin itaatiyle tahakkuk eder. Eğer ümmet ona itaat etmezse onun imametinin siyasal otorite parçası atıl kalır, pasif kalır. Hazreti Ebu Bekir döneminde İmam Ali Aleyhisselam'ı imam olarak kabul edip ona itaat eden, siyasi otorite olarak gören bir ümmet yok ki o kalksın da savaşsın. Bu bir. İkincisi, hiçbir savaşta İmam Ali Aleyhisselam kendisine kılıç çekilmeden kılıç kullanmamıştır. Üçüncüsü, o imamdır, dini korumaktan sorumludur. Gerek birinci halife döneminde olsun, gerek ikinci halife döneminde olsun, gerek üçüncü halife döneminde olsun, dinden kaymanın olduğu yerde gitmiş el koymuştur. Onun için olsa gerek ki Ömer İbni Hattab, Ömer Ali olmasaydı Ömer helak olur demiştir. Dikkat ediyor musunuz buraya? O imamlığını yaptı. Birinci halife döneminde de o imamdı. İkinci halife döneminde de o imamdı. Üçüncü halife döneminde de o imamdı. Halife oluşu, dördüncü halife oluşu da kendisinin imameti çerçevesinde halife olmadı. O günkü sahabenin birinci ve ikinci ve üçüncü halifeyi halife ediş biçimleriyle onu halife bildiler. Gene onu imam bilmediler. Buraya dikkat ediyor musunuz? Hatta onun için olsa gerek ki sizin şu anda bana teklif ettiğiniz şeyin ayağımdaki şu eskimiş postal kadar kıymeti yok dedi. Hatta okudunuz mu olayı?
Evet.
Ben de böyle bir derdim yok. O çünkü Allah tarafından zaten otorite ona verilmiş. O zaten otorite.
Hocam burayı neden bu şekilde yorumluyorsunuz? Yani hem o şekilde bir cümlesi var İmam Ali'nin hem de diğer türlü yani sanki zaten kendisine böyle bir makam verilmiş gibi bunu siz yorumluyorsunuz ama yani bana öyle geliyor sanki.
Ya hem değilmiş hem de bunu bir çelişki gibi.
Evet.
Hangisi çelişki hocam, ben anlamadım orayı.
Yani hocam sizin bana teklif ettiğiniz hilafetin, makamın ayağındaki eski postal kadar bir haysiyeti değeri yoktur ve adresiyle efendim benim zaten Allah tarafından bana böyle bir makam verilmiş. Zaten ben bu makamdayım ifadesi arasında sanki şey hocam. İbn geldiği kadar.
İmamet, Ali'nin dünyasında imameti insanlar vermez. İnsanların vermesinin bir önemi yok. Allah'ın vermesi önemlidir. Allah zaten onu bana vermiştir. Siz bana itaat etmek zorundasınız, etmediniz.
Bunu kendi ifadesi mi hocam peki bunlar?
Bunu sünni kaynaklardan size teker teker indeksleyebiliriz. İmam Ali Aleyhisselam'ın hutbeleriyle bunu indeksleyebiliriz. Birinci halifenin seçimi dönemindeki yaptığı konuşmalarla, Hazreti Fatıma anamızın Hazreti Ebu Bekir'le konuşmalarıyla, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönem alimlerinden Kilibeli Ahmet Hilmi Efendi'nin İslam tarihinden indeksleyebiliyor. Ya bunlar indeksleyemeyeceğimiz kaynak yok.
Bir gün bir şey daha soracağım. Buyurun. Konuyu dağıtmasından yok.
Estağfurullah.
Şimdi kendi adınızı söylediğiniz, Velam Samiri adına söylediğimiz, efendim en yakın sahabesi Musa Aleyhisselam'ın dediğiniz, yarın için kimsenin bir bu noktada garantisi ve nasıl desem kutsallığı yoktur dediniz.
Evet.
Güzel bir payı hocam, ben katılıyorum. Ve ben yani bu konuda aynı düşünüyorum ve bak düşünmüyorum size.
Evet. Evet.
O da hocam tarihi süreci bir tarafa bırakırsak, Allah Resulü'nün irtihalinden sonra, vefatından sonra Hazreti Ömer için düşündüğümüz, Hazreti Ömer için düşündüğümüz, Halid bin Velid için düşündüğümüz şeyi İmam Ali için de düşünebilir misiniz hocam? Yani garantisi yoktur yarın için ifadesinin, kutsiyeti yoktur ifadesinin.
Şimdi İmam Ali Aleyhisselam dün yaşamış, Ebu Bekir dün yaşamış birileri olduğu için yarın söz konusu değildir zaten. İmam Ali Aleyhisselam'ın yapıp ettikleriyle Peygamber Efendimiz'i üzdüğüne, İslam'a muhalif yaptığı bir şeyi bana getirirseniz İmam Ali Aleyhisselam'ın kutsallığı kalmaz.
Hocam bakın öncekileri
Söz veriyorum ben bu konuda size.
ben hocam yani öncekiler önceden yaşanmış olan şeylerin geleceğe dair bir garantisi söz konusu olamaz yani bir cümleye binaen.
Evet.
Yani yarın bugün çok düzgün olabilir hayat. Şu ana kadar mükemmel olmuş olabilir.
Benim bir tarihteki birisinden adam atıp yeni güzel bir şey yapamaz ki artık. Şimdi benim garantim olamaz. Ben şu anda oturmuşum İsa Hoca olarak burada konuşuyorum değil mi?
Tamam o zaman şöyle.
Allah göstermesin yarın mümkündür ki ben pisim biri olabilirim.
Allah.
Bu tamam. Ama dün yaşamış bir insanın yeniden bir şeyler yapıp edebilmesi imkanı yok ki kötüyken iyi olsun, kötü olsun. Biz dünkü insanın tarihin kaydettiği, yapıp ettiklerinden yola çıkarak birine diyoruz ki iyi, birine diyoruz kötü. Anlatabiliyor muyum?
Doğru.
Bu cümleden de size şu sözü veriyorum. Tarih kitaplarından, tefsir kitaplarından, hadis kitaplarından İmam Ali Aleyhisselam'ın yapıp ettikleriyle Peygamber Efendimiz'i üzdüğünü, İslam'a ters bir şeyler yaptığını, ümmetin ihtilafına vesile olduğunu, katil olduğunu, cani olduğunu bana getirdi ispat ederseniz vallahi ve billahi İmam Aleyhisselam'ın kutsallığında.
Tamam hocam Ebu Bekir için de yok aynı şey yok o tarihe kadar.
Şimdi siz bana bir soru sordunuz, ben sadece ona cevap verdim bakın.
Ha, tamam hocam peki bir şey sor.
Kişileri yapıp ettiklerini konuşalım biz.
Bak hocam şimdi şöyle. İmam Hasan Efendimizin şöyle bir sözünü hatırlıyorum ben okumuştum ayırlar oldu. Yani kardeşlerine diyor ki İmam Hüseyin'e Ey kardeşim diyor, ben anladım ki diyor, yani yıllar sonra Allah iki nimeti bir arada bize vermeyecek. Peygamber Aleyhisselam'a vermeyecek. Yani peygamberlik nimeti, sonra imamet, hilafet, neyse artık nasıl ifade etsek, farklı şeyler ama. Diyor hocam bir de şimdi sizin okumuş olduğunuz İmam Ali'nin o Gadir Hum'dan onu bir tarafa bırakacak olursak İmam Ali'den sonraki dönemlerle alakalı Allah Resulü'nün böyle bir atama, tayin etme rivayeti var mı acaba? Sonraki işlerle alakalı.
Onu da şeyden okuyabilirsiniz. Afganistan'da Kunduzlu Hanefiyül Kunduzi'nin yazdığı Yenabiül Mevedde adlı kitaptan onu okuyabilirsiniz. Ki Osmanlı sultanlarının birinin emriyle yazdırılmış ve derlenmiş bir kitaptır. Türkçe ile tercüme edilmiştir Yeşil Yayınlarında. Türkçedir, alıp okuyabilirsiniz.
Bir de her şey diyor. Mesela dediler ya İmam Ali Aleyhisselam hakkında böyle bir şey çıkarsa kötü bir şey. Zaten ama Ahzab 33. Ayetinde hani Ehl-i Beyt zaten Allah'ın önünde tertemiz kılınmamışlar.
Yok, ben oralara girmiyorum. Ben arkadaşım soru çerçevesi, yani mantık çerçevesinde cevap veriyorum. İmam Ali Aleyhisselam hakkında İslam ümmetinin ihtilafına vesile olan, Müslümanların kanının akmasına vesile olan, bir ayetin hükmüne ters bir davranışı olan bir şeyler getirirlerse biz İmam Ali'nin kutsallığında ne yaparız? Eleriz. Yani isimlerin önemi yoktur diyoruz ya biz. Bu açıdan Ali'nin isminin de önemi yoktur. Allah ve Resulü'nün kutsadıkları kutsaldır. Allah ve Resulü'nün kutsamadığı kutsal değildir. Bunun ölçüsü ise kişinin Allah ve Resulü karşısındaki tutumdur. Yapıp ettikleridir. Allah'a emanet olun.